Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyuncağımızı açacağız. Şurada bir açılma yeri bulunmaktadır. Burası kesiktir. Hadi keselim. Şu anda arkadaşımız kesiyor. Tamam, buradan açacağız. Ve şimdi açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi özelliklerini anlatalım size. Burada şimdi sayılarımız var. Bunu döndürüyoruz. Böyle bir telefonumuz var. Bakın şimdi bir numarayı alacağız. Yorumları yazın istediğiniz numaraları. Biz şimdi bir
Birisini arayacağız.
şuraya bir tane yere gelecek. Mesela 3 ilk önce olsun. Sonra dur. Sonra 5 olsun. Sonra bir dakika. Sonra da tabi arkadaşlar size söyleyeyim. Buraya gelen daire o sayıyı gösterecek. Mesela ben böyle yaptım. Bu daire 8. Böyle yaptım. Bu daire 6'da. Öyle aranıyor. Şimdi birini arayalım.
Abla ben...
Tamam İdil. Hadi gel. İdil mesela.
Alo merhaba. Nasılsın? İyi misin kanka? İyiyim iyiyim iyiyim.
İDİL İREM. Hadi koyalım bakalım İDİL İREM. Şimdi şöyle. Yeni bir numara. Yorumlara yazın hangi numarayı istediğinizi bu arada.
Bu mesela şu geçtim.
1 3 4 Dur bir dakika.
Mesela 5.
Böyle mesela bu
Ay pasımıza bakmayın, geliyorum ben.
9. Böyle arkadaşlar. Bunu şoktan aldık. Her şoktan bulabilirsiniz. Ama çabuk olun, bir tane kaldı. Görüşürüz.